Şu anda Bern'le Interlaken arasında bir yerdeyiz. Yani aslında bir beş on dakika sonra Interlaken'a varmış olacağız. Arkadaki Alpleri görüyorsunuz. Interlaken, şöyle söyleyeyim size, e, Alplerin en güzel kesimlerinden bir yeri. Çok fazla turist alıyor. Yolculuğumuz çok rahat geçti arkadaşlar. Sultanlar gibi oturduk, yedik, içtik. Tren temiz, içeride çok fazla turist var. E, hava şansımıza demeyeceğim, bilerek bugünü seçtik. <laughs> kırk yılda bir güneşli oluyor dedik, bugünü kaçırmayalım. O yüzden e, böyle bir günü seçtik. Hava güneşli. Bence bomba videolar çıkacak. Sadece video değil, biz göreceklerimize çok seviniyoruz. Doğa harikası yerlerde e, videolar çekeceğiz. Baksanıza. Şu güzelliğe bakın. Kar yağmış gördüğünüz gibi. Burada parasailing yapanlar da var. Şimdi iner inmez Bahnhof'tan trenle böyle bir e, turistik bir mağaza. Tipik inekler, çikolatalar. Birçok Çinli var burada, onu fark ettik. Alpleri görüyor musunuz? Kar yağmış bile. Değil mi Lia? <laughs> Evet. Panoramik bir şey yapacağız şimdi. Panoramik bir manzarada buluşacağız sizinle.
dokuz dakika yürüyeceğiz oraya.
Tamam, dokuz dakika, aynen dokuz dakika buradan yürüyüş yap. Zaten de yürümek istiyoruz. Etrafı keşfetmek istiyoruz. Arkadaşlar Kasım ayına girmek üzereyiz ve güneş gözlüğü almadım yanımda diye pişman oldum ya. O kadar güzel bir <laughs> Lia kurtardı beni sağ olsun. <laughs> Gözlük bir bende bir onda. Hava çok güzel. İsviçre için gerçekten normal değil bu yani. Interlaken merkezden dokuz dakika uzaklıkta bu teleferikle yukarı çıkma şansımız oldu. otuz sekiz frank verdik. Bence biraz fazlaydı ama e, teleferikten yukarı çıkarken, yani Alplere doğru çıkarken video çekemedim çünkü sizlerle canlı yayın yapıyordum. Ama en azından aşağı inerkenki görüntüyü size burada um, atabiliyorum. Yukarı Alplere çıktığımızda bizi harika bir manzara bekliyordu. Bu tahta figürler el yapımı ve İsviçre'de çok simbolik. Ve şu gördüğünüz noktada insanlar fotoğraf çekilebilmek için sırada duruyorlardı. Tam bin üç yüz yirmi üç metre yukarıdayız. Turistik bir yer olduğu için çok fazla sevilen bir yer turistler tarafından. Schnick Schnack diyoruz biz Almanca, yani böyle hediyelik eşya. Yine tahta figürler, el yapımı, çok simbolik ve çok tatlı.
Arkadaşlar burada sadece bir tane restoran var. Herkes burada İsviçre fondüsü yiyor. Duymuşsunuzdur İsviçre fondüsü ne diye. İnanılmaz bir manzara.
Sorry, sorry, sorry.
Şurada herkes yemek yiyor. Manzaraya bak.
Şimdi döndük dolaştık. Tekrar aynı yerdeyiz. Interlaken'dayız. Buradan otobüs alıp başka bir yere gideceğiz. Orası da bir cennet. Buradan teleferiğe bindik. İnanılmaz güzel manzaraları gördük. Suyumuzu dolduracağız. Çünkü İsviçre'de su çok pahalı. Allah'tan şu işaret görüyorsunuz ya şurada. Bu içilebilir bir su olduğuna dair bir işaret. Şişelerimizi doldurup e, otobüsümüze binip başka bir cennet noktada gideceğiz.
Bizi aldık. Sadece yirmi dakika uzaklıkta Iseltwald isminde küçücük masalsı bir köye gidiyoruz. Bu köy yüz ölçümü sadece yirmi bir kilometre ve bu köyde sadece dört yüz ile üç yüz kişi arasında yaşıyormuş. Ee, köyde kocaman bir göl var. Brienz Gölü diye geçiyor ismi. Ve bu da Kanton Bern'e bağlı burası. Bunu da söyleyeyim. Ee, biz dönüş yolunda otobüsle değil de bu büyük gölde, e, gemi keyfini sürerek geri döneceğiz. Videoyu izlemeye devam edin. Gerisini izlerken göreceksiniz. Şimdi sizi bu güzel küçücük köyün girişinin manzarasıyla bırakıyorum.
Hava birazcık kapalı. Lia acıktı. <laughs> Lia bir şeyler yiyecek. Şu shop'ta girelim bakalım neler varmış. Türkiye gibi çeşitlilik yok tabi burada da. Kuru kuru işte. Kuru kuru. Croissant, Gipfeli diyoruz burada. Kahve içmedik Lia.
Kahve alalım mı?
Alalım. Ya burası turistik bir yer olduğu için açıkçası daha çok böyle hemen hızlı ne alınabilir? Onlar var. Neye ihtiyacınız varsa hızlı hızlı. Peynir, yumurt.
Atıştırdık. Lia ile karnımızı doyurduk. Etrafa biraz bakındık, keşfettik. Çok güzel her yer şale. Şale biliyorsunuz ki İsviçre'nin e, tahta evleri demek. Burada hiçbir şekilde beton ve yüksek bina yok. Şimdi az önce gördüğünüz gemiyle karşı tarafa geçeceğiz ve karşı taraftan da Bern'e geçip artık evimize döneceğiz. Ama sizi harika bir manzarayla baş başa bırakıyorum. Ama videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve bana abone yapmayı unutmayın.